Efendim, Yargıtay'dan miras davalarında emsal niteliği taşıyan bir karar çıktı. Buna göre anne ve babalar hayırsız evlatları mirastan mahrum bırakabilirler. Bir aile kendilerini arayıp sormayan kızlarını mirastan men etti. Kızları ise dava açtı ama umduğunu bulamadı.
Babasına faydası olmayan milletine, devletine faydası olur mu?
Bir evlat anneye babaya sahip çıkmaz, bakmazsa yani sırf malını mı yiyecek?
Yargıtay'dan hayırsız evlada kötü haber geldi.
Şu an zaten hayırlı evlat çok kısıtlı, yani az bulamıyoruz maalesef.
Yargıtay anne ve babasıyla ilişkisini sonlandıran, onlar hastalandığında, yaşlandığında kapılarını bile çalmayan, yardımcı olmayan o evladın mirastan mahrum edilebileceğine hükmetti.
83 yaşında bir insanız. Sevgi, saygı çok önemli.
Büyütürken şımartık büyütmüşlerdir. Yani o terbiyeyi, o ahlakı vermemişlerdir.
Zengin bir ailenin tek evladıydı genç kadın. Eğitimini yurt dışında tamamladıktan sonra Türkiye'ye döndü. Ama anne babasını ne aradı ne de sordu.
Ben buna karşıyım. Yani böyle evlat inşallah yani çevremde yok.
Çocuğun da bir süre sonra kendi ebeveynlerine bakması lazım.
Ailesi tarafından onaylanmayan ve habersiz bir evlilik yapan kadın babası ciddi şekilde hastalandığında da bunun mezar yeri var mı diye sorunca ailenin sabrı taştı. Aile noter aracılığıyla kızlarını mirasından men etti.
Çok yanlış bir şey. Hiç onaylamıyorum yani.
Çocuğu yeterli sevgiyi göstermedilerse çocuk da belki o yüzden öyle davranıyor olabilir.
Mirası almak isteyen kızları ise yargı yoluna başvurdu.
Soruşturma yapıldı, tüm tanık ifadeleri dinlendi. Genç kadının anne babasının ısrarlarına rağmen eve hiç gelmediği, babasının ölümünden bile çok sonradan haberdar olduğu ortaya çıkınca kadın mirastan mahrum edildi.
Allah korusun. Öyle bir evlat olmazdım muhtemelen. Zaten birlikte de yaşıyoruz şu an.
Yargıtay'ın kararı emsal niteliğinde.
Yaşlanınca çok ilgiye muhtaç oluyor insan. Evladım arasın, bir telefonla sorsun, hatırımı alsın diye.